Halk Partisi otuz yedinci Olağan Kurultayı özel yayınımız devam ediyor. Şu an yanımda gazeteci Necdet, Necdet Saraç var. Hoş geldiniz Sayın Saraç.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Vallahi e, biraz önce başkanla da konuştum. E, bu noktada yaptığınız yatırım önemli. Öncelikle onu kutlamak istiyorum. Bu yatırımın büyümesi lazım çünkü e, bugün kurultayda yirmi birinci yüzyılı iki bin yirmi üçü konuşuyoruz ama özellikle e, sosyal medya üzerinden yapılan yayıncılık önümüzdeki dönem daha da önemli olacak. Başarılar diliyorum. Öncelikle onu söyleyeyim.
Şimdi sosyal medya, ileride televizyon, radyo daha da ilerlenecek. Güzel de bir yatırım yapıyoruz. Evet, Sayın Başkan'ın öncülüğünde. Ee, Sayın Saraç, deneyimli bir gazeteci olarak size şunu sormak istiyorum. Ee, yani C H P tarihinde ilk defa böyle bir kurultay var. Gerçi C H P tarihinden ziyade dünya koronayla bir savaş içerisinde, bir mücadele içerisinde. Yaklaşık e, sekiz ay oldu. Bir koronayla mücadele var. C H P'de böyle bir yerde işte kurultay yaptı. Tabii eskiden işte izleyiciler olurdu, on binlerce kişiler gelirdi, sloganlar atıldı, izdihamlar olurdu. Tabii şimdi öyle bir şey yok. Sizce bu havada kurultay nasıl geçiyor sizce?
Ya bir, birincisi tabii ben de şunu söyleyeyim. Ee, özellikle işin kurultayın altyapısı e, son derece iyi organize edilmiş. E, başarılı bir organizasyon var gözlemleyebildiğim kadarıyla. E, bu önemli. E, diğeri şu tabii, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay sloganı, iktidar kurultayı sloganı. O anlamıyla da keşke pandeminin etkileri, ki bu anlaşılır bir şey yani pandemiden dolayı. Keşke pandeminin etkileri olmasaydı da Cumhuriyet Halk Partisi binlerce, on binlerce insanın katıldığı bir kurultay şeklinde yapsaydı diye düşündüm. Ama genel olarak buradaki atmosferde e, yani iyi bir atmosfer var. Kaldı ki siz de dahil olmak üzere şu anda onlarca televizyon e, ve sosyal medya e, kuruluşları yayın yapıyor. En azından o diğer dezavantajı ortadan kaldırıyor. Yani ben eminim ki şu anda bu yayın e, binlerce, on binlerce e, insanla e, buluşuyor diye e, düşünüyorum. Ya bu kurultay şöyle önemli bir kurultay. Yani say- şeyden, seyirciden bağımsız olarak söyleyeyim. Bir dönem kapanıyor Türkiye'de. Yani e, bir siyasi dönem kapanıyor. Bu siyasi dönem aslında kapanmasını otuz bir Mart iki bin on dokuzdan itibaren başladı. otuz bir Mart iki bin on dokuzda yerel seçimlerde on yedi yıllık A K P döneminin bitmesinin sinyalleri ortaya çıktı. Özellikle İstanbul, Türkiye'nin büyük şehirlerinde büyük şehirlerin el değiştirmiş olması e, böylesine bir olasılığı güçlendirdi. Diğeri, Türkiye'de uzunca bir süredir aslında bir hukuksuzluk tartışılıyor. Parlamenter sistemle ilgili ciddi tartışmalar var. Ve bu tartışmalar yalnızca işte bugün C H P kurultayı, C H P ile sınırlı bir tartışma değil. Yani Türkiye'de ya abi ben rahat yaşamak istiyorum kardeşim, ben sorunsuz yaşamak istiyorum, ben kutuplaşma olmadan yaşamak istiyorum, kavga olmadan yaşamak istiyorum diyen milyonlarca insan var. Yani ve bu normal vatandaşın aslında beklentisine dönüşmüş durumda. Çünkü Türkiye uzunca bir süredir kutuplaşıyor. Niye kutuplaşıyor? Kutuplaştırılıyor aslında. Doğru kavram o. Siyasal sistem, mevcut iktidar bu işi kutuplaştırıyor. Bunu ortadan, e, kal, bunun ortadan kalkmasını isteyen milyonlar var. C H P kurultayı bu anlamıyla bugünkü kurultay E, biraz bunun üzerine gelen bir kurultay. Biraz önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu önemli bir şey söyledi. Açıkladığı on üç maddelik e, beyannameden sonra gün kavga etme günü değil, gün iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in, yani o anlamıyla ikinci yüzyılın başlangıcında yan yana gelme gücü, günüdür. Cumhuriyeti demokrasiyle ve özgürlükle taçlandırma günüdür. Şimdi Cumhuriyeti daha iyi bir demokrasiyle, daha iyi özgürlüklerle buluşturmak kimi rahatsız edebilir? Bence kimseyi rahatsız etmez. Kimseyi rahatsız etmez. Bir tek rahatsız edeceği çevre ne olabilir burada? Ya ben her şeyi ben bilirim kardeşim, ben belirlerim, ben yaparım diyen bir anlayışı rahatsız eder. Onun dışında yani kişinin C H P'ye oy vermesi, A K P'ye oy vermesi, M H P'ye oy vermesi ya da bir başka partiye oy vermesinin bir hükmü yoktur. Ya da kendi sosyolojik gerçekliğinde bir farkı yoktur. Samsunlu olmasıyla işte İzmirli olması arasında bir şey yoktur. Bu bir ortak beklentiye dönüşen bir şeydir. O yüzden bu kurultayda mesela böyle bir mesajın son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun konuşması üzerine oturduğu şeylerden bir tanesi buydu. Diğeri de ona uygun bir biçimde ne söyledi? Dedi ki konuşmaya başlarken yeni bir siyasi kültür geliştirmemiz lazım. Yeni bir siyasi e, anlayış geliştirmemiz lazım. Türkiye'nin gerçekten yeni bir siyasi bakışa ihtiyacı var. Bu bakışta demin söylediğim bakış. Yani karşımdakini düşmanlaştırmadan, ötekileştirmeden, onu ayrıştırmadan onları yan yana getirebilecek şey. İşin doğrusu, onu da söyleyeyim tabii. İşin doğrusu bu anlayış sosyal demokrasinin anlayışıdır ve hayata geçirebilecek de sosyal demokrasi. Yani sosyal demokrasi çok rahat böyle bir anlayışı e, hayata geçirebilir. Türkiye'deki bir takım ön yargılar, e, bir takım yanlış algılar, hatta olguya dönüşen algılar değişmeye başladı. Ben eminim Atakum'da da biraz önce e, Sayın Başkan'la da konuştum. Atakum'da da bu noktada normal seçmen profilinde özellikle gençlerde ve kadınlarda belediyenin yaptığı çalışmalarla bütünleşmenin arttığını söyledi ki bu yalnızca ben Atakum'la sınırlı değil, C H P'nin olduğu birçok belediyede, büyük şehirlerde öyle, ya bunlar yapamaz edemez denildiği ortamda yapılabileceği gösterildi. Bu önemlidir. Çünkü belediyeler görünen yüzdür ve belediyelerin yaptığı çalışmalar bir anlayışın aslında hakim olup olmamasını da e, resmeder bir biçimde.
Peki şunu da sormak istiyorum. E, C H P yerelde aslında iktidarı aldı. Genel Başkan'ın söylediği bir söz zaten bu. Yerelde iktidar olduk sıra genelde deniliyor. Yani ülkede de malum işte işsizlik var, kadın cinayetleri var. Yani üzülerek söylüyorum bunu ama yani çok e, kötü yönetildiği söyleniliyor muhalefet tarafından. Peki bunun için e, umut C H P mi?
Ee, yani şu anda tabii C H P umut gerçekten. E, çünkü C H P aslında yalnızca iki bin on dokuzda sınırlamamak lazım. Bana göre iki bin on dörtten itibaren E, demokrasi için yan yana yürüyebilecekleri yan, bir araya getirmeye başladı. Yani normal koşullarda aynı kaldırımda yürümeyecek, birbirlerini gördüklerinde kaldırım değiştirecek siyasi anlayışlar, kişiler yan yana yürümeye başladılar. Yani sonuçta ben milliyetçiyim diyen insan da orada, ben çok e, inanmış dindar bir insanım diyen de bu platformda birlikte, ben sosyal demokratım kardeşim, ben laik ve sekülerim diyen de, ben sosyalistim diyen de bir biçimde bu platformda yan yana geldi. O anlamıyla bu işin taşıyıcısının C H P olma, C H P'dir. Çünkü şu andaki mevcut şeyde de seçim şeye baktığımızda, seçim sonuçlarına ya da yapılan araştırmalara baktığımızda da e, zaten Türkiye'nin ikinci büyük partisi C H P. Ama büyük parti olmasının ötesinde bir anlayış açısından önemli. Bugün on üç maddelik anlayışta da o var. C H P bu süreci iyi yönetebilirse hiçbir iktidar kendiliğinden gitmez. Hiçbir iktidar ben gidiyorum demez. Ee, hiçbir iktidar e, ya artık hele Türkiye gibi geleneği olan, geleneği olmayan bir yerde, çünkü birçok Avrupa'da, Avrupa ülkesinde görüyoruz. Sonuçta yapılamadığında istifa ediliyor, hükümetler değişiyor. Bizde böyle bir gelenek olmadığı için kimsenin gitmeyeceğini bileceğiz. Sizin e, bu işi, biz bu işi yaparız demeniz lazım. Bu anlamıyla da belki altı çizilmesi gereken e, bu kurultayda bana göre öne de çıkarılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi mevcut iktidarın neyi yapamadığı değil, senin neyi yapacağını göstermen lazım. Doğru, hukuk, işte bir sürü şeyi alt alta sıralayabiliriz. Hukuk, basın özgürlüğü, şimdi sosyal medya yeniden düzenleniyor. Ee, bunların hepsi tartışılabilir. Ekonomi kötüye gidiyor, Türkiye inanılmaz bir işsizlikle karşı karşıya. Burada bu bilinen tespitleri yapmak önemli ama esas şey şu. Normal vatandaş eğer iktidara yürüyorsan normal vatandaşın şeyi görmesi lazım. Evet ya, bunlar iktidar olursa işsizliği çözer kardeşim. Evet bunlar iktidar olursa tabii ya, ya tabii yerel vitrin, çünkü bakın sonuçta e, o anlamıyla oraya da atıfta bulunayım.
Bu da yerelden geliyor aslında. Yerelle bağlantılı.
Aslında soruda o vardı tabii, ben oraya e, oraya atladım. E, yerelde başarılı olan merkezi iktidar alıyor. Türkiye'de böyle bir gelenek var. E, mesela Cumhuriyet, Cum, dönemsel itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi e, denebilir. yetmiş seksenlerde bakın bütün büyükşehirleri C H P yönetiyordu ve C H P bin dokuz yüz yetmiş yedide önemli bir başarıya imza attı. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda C H P'nin öncesi S H P kapatıldığı için S H P vardı. S H P kırk bir ili aldı. E, ve e, şimdi yereldeki başarı şey yapar. A K P nasıl geldi sonuçta? A K P de yerelleri o anlamıyla alarak İstanbul o noktada katalizördü. E, diğer bütün her yer açısından geçerlidir tabii. C H P'nin olduğu yer neresi? Karadeniz baktığında. E şimdi Atakum Belediyesi başarılı bir belediye oldukça doğal olarak başarılı işler merkezi iktidara da yansır. Bence C H P bu süreci iyi değerlendirebilirse, seçimle ilgili bir sürü spekülasyon var. Genel seçimle ilgili Kasım olur, ilk, önümüzdeki ilkbahar olur, sonrası olur ama son tahlilde iki bin yirmi üçte seçim olacağı kesin. Başarılı belediye çalışmaları Her yere etkiler. Başarılı bir At-, Altı-, Atakum Belediyesi bütün bölgede yeniden bir şeyi ortaya çıkarabilir ki bu yalnızca belki Samsun'da da sınırlamamak lazım ama C H P Belediyesi az olduğu için işte ileriye doğru gittiğimizde Rize'de bile Fındıklı gibi e, ilçelerin başarılı olması bölgeyi de pozitif etkiler. Ben e, öyle zannediyorum ki e, en başta söylediğim şeyi tekrarlayayım. Bir dönem kapanıyor. Bu dönemin kapanmasını hızlandıracak C H P belediyelerinin başarılı işleridir. Bugünkü konuşmada bir şey söylendi. Önemli, onu da söyleyerek e, belki e, Kemal Kılıçdaroğlu bugün açıkladığı şeyde e, bildirgede ki geçtiğimiz pazar günü Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanan Yeni Devlet, Sosyal Devlet e, makalesinde de buna vurgu yapmıştı. Belediye sosyal olmak zorunda. Belediye yalnızca yardım dağıtan merkez değildir. Belediye kendi sınırları içinde yaşayan bütün vatandaşların ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir sosyal belediyeciliği e, yapabilmesi lazım. Sosyal belediyecilik de aslında o anlamıyla baktığında en azından teorik olarak C H P'ye ait bir şey. Sosyal belediyecilik dediğinde e, vatandaşın ulaşımını sağlayabilmektir. Vatandaş geliri düşük gelirlere düzenli gelir sağlayabilmektir. Yoksulları yoksul olmaktan çıkarmaktır. Mümkün olduğu kadar kent yoksulluğuna karşı mücadeledir. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul başarısında da kent yoksulluğuna karşı mücadelenin bu söylemin önemli bir şeyi vardı. Diğeri de e, kenti daha güzel ve yaşanır hale getirmektir. Yani şey bu. E, bu anlamıyla e, yani e, bir kez daha size de e, başarılar diliyorum. E, umuyorum ve diliyorum. Yalnızca Atakum'da değil, bütün bölgede ve Türkiye'de etkili bir şey olur. Biliyorsunuz yani artık bu dönemde yerel diye bir kavram yok. Yani televizyonculukta, sosyal medyada. Şimdi e, bizi Atakum'da da izliyorlardır, Hakkari'de de izliyorlardır, Edir- Edirne'de de izliyorlardır, dünyada da izliyorlardır. Yani New York'ta da izliyorlarsa şaşırmamak lazım. Şey o, durum bu.
Çok teşekkürler Sayın Saraç. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Ee, başarılar diliyorum. Ee, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Televizyon olduğum şeyde buluşmak dileğiyle.
Çok sağ olun. Harcası çok sağ olun.
Arkadaşlar kolay gelsin.